Nasıl başlayacağız? Buna blooper olarak koyayım.
Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. En son sizi garajda bırakmıştım galiba, yolu falan çekiyordum. Şimdi arkadaşımın yanına geldik. Murat'ın yanına. Yenice'deyim. Yenice muhteşem bir doğası var. Bu ne böyle belgesel sunar gibi. <laughs> Dedim ki hayatta en yapamadığım şeyi çekeyim. <laughs> Yok. Hadi en beceremediğim şeyi çekiyorum şu an. Ya, eğlenir misiniz hiç bilmiyorum ama anı olarak kalsın istediğim şeyde YouTube'da kanalda. Umarım beğenirsiniz şimdi. Ben belgesel sunar gibi böyle size sunacağım. Asla bilmiyorum burasının ne olduğunu. Şeytan Kaya olarak geçiyormuş burası. Ama asla çıkmadım. En son bir kere çıkmıştım. <laughs> Sonra sonum vahim oldu. Ama aşırı güzel manzarası var. Direkt hani bu manzarayı sizi baş başa bırakacağım. Biraz sohbet muhabbet edeceğiz sonra. Bitch. <laughs> Turn around me. Okay.
Ben yürüyeyim.
Ne? <laughs> Önden mi gideyim, niye?
Evet.
Alright. <laughs> Bu ne peki? Okay. <laughs> Bayağı profesyonel. Bir dakika bak, bir şey diyeyim mi? Biz burada <laughs> kesin bir hayvan falan parçalayacak. Ben şüpheliyim. Sabahtan beri. Ayı falan çıkar burada kesin. Neyse, İnşallah parçalanmam yani. Aşırı güzel buraları ya. Kesinlikle. Oh. Parlıyor mu şu an? Şöyle daha iyi. Ah, sonunda o kadar mutluyum ki. Sınavlarım falan bitti. Bir dakika, yüzüm çok görünmüyor sanki. Şöyle. O kadar mutluyum ki bir tane sınavı bekliyordum. Ve o sınavdan geçmişim sonunda. Ve aşırı mutluyum. Ben bir vlog daha çekmiştim önceden. Arkadaşlarım orada bir tane hocaya sözler söylediğim için kaldır bunu, salak mısın, herkes görecek sonra okulun falan yanacak falan dediler. O yüzden kaldırdım. Yani benim için çok önemli değil aslında ama neyse. Bu ondan sonraki ilk vlog olacak. Aslında vlog çekmeyi ve izlemeyi aşırı seviyorum ben. Bir ara böyle bağımlısı falan olmuştum vlogların. Oh, düşeceğim. Bağımlısı falan olmuştum vlogların. Her gün neredeyse izliyordum. Ama becerebiliyor musunuz derseniz hayır. Asla beceremiyorum. Neyse. Burası aşırı güzel. Bak gelin. Şurası aşırı güzel sayacı koyacağım. 1-2 diye.
Bu kadar aşırı güzel diyen <laughs> birisi bulunamaz bence. Neyse, ben saçmalamayı bırakıyorum ve şu doğanın güzelliğiyle baş başa bırakıyorum sizi. Yeah. Ew. You're modeling? Okay. <laughs> You're not a modeling. Okay. Yani ön kamerayı açamıyorum, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Biz buradan şimdi bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Güzel bir yer çıkacak.
Çok güzel bir yer mi? Bak bir şey diyeyim mi? Müge Anlı'ya çıkmayalım.
Aşağıda şehir gibi.
<laughs> Ya olsun, biz yine kayboluruz kesin. Müge Anlı çok izliyorum, bu bağımlısıyım ama Müge Anlı'ya çıkmak istemiyorum kesin. <sighs> Neyse, bye. Yani konfor da güzel de. Bilmiyorum, her şey dijital olacak gibi. Ne? Oo. Dur bir dakika, ön kamerayı nasıl alıyoruz? <gasps> Düşüyordum. Hep senin yüzünden.
Ön kamerada mı?
Düşüyordum. Şu an ön kamera değil mi de? Şöyle mi döneyim? <laughs>
Hayır.
Aa! <laughs> Ah, aptal. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Come on.
Hangisi benim de? Ha.
Okay, sesi.
Güldüğümü asla atmıyoruz çünkü burnum kürek gibi çıktı.
Niye? Kendini o kadar çok seviyorsun ki gerçekten.
Burnum kürek gibi çıktı, hayır. Önüne bak.
Önüme bakıyorum zaten.
O zaman o tarafa geç. Ölürsün bak.
Anyways, anyways. Ben yılların dağcısıyım, sen bilmiyor musun?
Aa.
Şey ama.
Yani.
<laughs> Bu ama.
Of. Burası niye böyle şey gibi, Çernobil.
Çernobil mi? Aa, ben onu geçen... Allah kahretsin, ben kalpten gideceğim kesin ben. Kesin kalpten gideceğim. Ya da üstümüze falan çığ düşecek böyle. Geçen Çernobil'i izliyordum ben. Yani siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama biliyorsunuzdur kesin. Tam bitiremedim galiba. Ben belgeselini izledim onun. Çernobil'in. Dizisini asla izlemiyorum ama çok merak ediyorum dizisini. İzleyeceğim gidince. Oha, bir dakika, bir dakika, arka kameraya dönüyorum bir dakika.
Şey diyeyim, ayağım içi su doldu ya. Ya gitmeyelim. Ama nereden çıktı bu <laughs> dağ sevdası? Ama benden çıkmıştı yalnız. Ayağım içi su doldu ya. Ne konuşayım yani? Hiç konuşacak bir şey de yok şu an. Akşam şey yapmayı düşünüyorum bu arada. Q&A, yani soru cevap yapmayı düşünüyorum. Orada daha da konuşuruz şu an. Dağın güzelliğiyle, şu görüntünün güzelliğiyle hiçbir şey konuşamıyorum şu an. Sadece tadını çıkarmaya çalışıyorum. Arada bir size de gösteriyorum. Bakalım. Bu arada şuralara bir yerlere şey koyacağım. Çeşme sayacı. Her yerde çeşme var. Her yerde. Hop. Nereden geliyor bu suyu, derenin suyu acaba? Bir şey diyeyim mi? Bugün başıma çığ düşecek. Gerçekten çığ düşecek bugün başıma. Girl. Okay. Sizi ben yine güncellerim. Bye bye. Bu saç başın dağınıklığı ne rezil insan. Rezil. Gerçekten.
Milyon kere aynı açılışı yaptım.
Ne?
Milyon kere aynı açılışı yaptım.
Hayır. Ne açılışı? Açılış değil bu. Bana vlog çekmeyi öğretme lütfen. Şu burada <laughs> yılın vlogsuzdur ya. Please. Shut up. Okay. Bu sular ne Allah aşkına, kesin kusacağım böyle editlerken falan. Hiçbir şey yok gözümde. <laughs> Sadece kar bolca. Kar. Ve Murat. Başka hiçbir şey yok şu an. Murat Bacı dur Murat Bacı. Beni bekle artık. Niye önden at gibi koşuyorsun? <laughs> Pardon.
Alright. Başka ben sizi yine güncelleyeceğim. <laughs> Şöyle.
Milyon kere güncelledik.
Arada ana milyon, milyon kere sizi güncelledim ama <laughs> size yine güncelleyeceğim.
Buraları keseceksin.
Bye. Biz <laughs> kaçak gibi dağın karların içinde yürürken üstümüze kesin çığ düşecek bu arada. Ayaklarım, her yerim, yüzüm, gözüm kar oldu. Murat önden at gibi koşuyor. Beni yalnız bıraktı arkada. Ama bilmiyorum, birazdan geri döneceğiz kesin yani. Silah zoruyla artık geri döndürteceğim çocuğu. Aa, ileride bir tane daha şey var. Çeşme. Şaşırdın mı? Hayır. Size hepsini göstereceğim çeşmeleri. Gerçekten 700 tane çeşme var. <laughs> 700 tane. Abartmıyorum. Şu kara bakın. Şuraya. Aşırı güzel bu arada ama bilmiyorum, şu an ayağımın içi full böyle şey olduğu için, su olduğu için asla zevk almıyorum böyle, asla. Niye botla gelmedim buraya hiç bilmiyorum. Bak şimdi yanıma koşuyor, bir dakika. Göstereceğim. Önüme koşuyor. At gibi koştu ön tarafta. Şu an önüme doğru koşuyor. Okey. Sizi güncelleyeceğim dönüş yolunda. Bye. Ama o kadar salağım ki. Niye Murat'ın lafına uydu? Bir dakika, size nereye çıktığımızı göstereceğim. Bir dakika. Az önce şu aşağıdaki yoldaydık. Ve buraya çıktık. Ve hala çıkıyor. Ben niye Murat'ın lafını dinleyip buraya kadar çıktım çok merak ediyorum. Ah, işte salak başım. Okey, inşallah ölmezsek <laughs> ben sizi yine güncelleyeceğim. Bye. Bak rezil. Çıkarttı bizi buraya rezil insan. <laughs> Allah'ım öleceğiz burada kesin. Buradan aşağı inmeyi nasıl bekliyorsun? Buradan nasıl aşağı ineceğiz şu aşağıdaki yola?
Kanka sürüneceğiz.
Sürüneceğiz mi?
Evet.
Zaten sürünüyoruz Murat.
Hadi.
Alright.
Kapat artık, yüzüme flash tutuyorsun.
Hadi. Okay. Şu an o kadar yorgunum ki. O kadar <laughs> yorgunum ki. Sadece şu an kahve yapmak istiyorum. Oturup halıya bakıp hayatı sorgulamak istiyorum sadece. Başka istediğim hiçbir şey yok. Bir dakika, sizi şuraya sabitleyeyim hemen. O kadar <laughs> yoruldum ki, o kadar yoruldum ki. Size anlatamam ama çok güzeldi, aşırı güzeldi. Sadece şuraya bakıp da konuşuyorum sadece. Aşırı güzeldi yani. O etraf falan o kadar güzeldi ki. Ama şu an sadece sadece kahvemi yapmak istiyorum ve hemen kahvemi yapıyorum, sonra oturup dedikodu yapıyoruz. Geliyorum hemen o zaman.
So, as you guys can tell, I'm with the Epitome of the LGBT community. Very
<sighs> Yok anacığım, bu vlog işi benlik değil ya. Unutuyorum. Yani hep <laughs> unutuyorum. Ya bilmiyorum şu an ne yaptığımızı. O kadar yoruldum ki şeyde, dağda. Yani şu an kapatır mıyım bilmiyorum yani. Kapatırsam hiç bilemiyorum. Ama umarım sevmişsinizdir görüntüleri falan. Ben aşırı eğlendim ve aşırı yoruldum ve aşırı... Bu ne? Ve aşırı böyle şey oldum, ıslandım. Ayaklarımı şu an hissetmiyorum gerçekten. Çok mayıştım. Dedikodu yapacaktık daha sizle. En sevdiğim şey ama şu an <laughs> o kadar şeyim ki, moralim bozuk ki, yorgunum. Ama devam edebiliriz bilmiyorum. Şeyime kalmış bir şey. Umarım sevmişsinizdir. Neyse. Devam edeceğiz. Sanırım. Hello. Ya da kapatalım mı burada?
Okay.
Okay. Okay arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Biz aşırı yorulduk. Bir daha Murat'ın gazına asla gelmeyeceğim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Vlog çeker miyim hiç bilmiyorum. Çok gaza gelmem lazım çekmek için.
Thumbs up.
Yeah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.